Değerli hocamız Vural Okur'la birlikteyiz. Yine felsefe eğitimleriyle ilgili kendisinden bilgi almaya devam ediyoruz. 2003 yılından bu yana değil mi hocam? Bunlar hala okutulan felsefe kitapları ile ilgili sizin çevirip kendi görüşlerinizi, katkılarınızı eklediğiniz kitaplar.
Bütün, evet, üniversiteler. Evet, ilk çağ, evet.
Bilgi alabilir miyiz bunlarla ilgili sizden?
Tabii şöyle söyleyeyim, onun ilk baskısı İm Yayınevi tarafından yapıldı. Özelliği şu, Fonaster, bunun ilginç tarafı, 1938 yılında Türkiye'de kendisi İstanbul Üniversitesi'nde felsefe bölümünü açan ve kendisi Alman Yahudisi, Hitler dönemi büyük bir grup kaçıyor Hitler rejiminden. Atatürk de bunlara sahip çıkıyor ve Türkiye'ye getiriliyor. O kadar çok bilim adamı var ki mesela benim pedagoji hocam, o da Ort Prof.
Ordinarius profesör değil mi?
Evet orada.
O kalktı artık. O tanım kalktı.
<laughs> Evet, Ordinarius profesör ve şöyle diyeyim, o da Alman Yahudisiydi.
Eskiden ordinarius profesör vardı.
Benim hocam oldu. 5 liralar var ya şimdi kullanılan, ondaki resim benim hocamın resmidir. Pardon, o Aydın Sayılı'nın bana verdiği derste imtihana girdik. Mezun oldum. Hatta bekleyemedi. Almanya'dan, Türkiye'den ayrıldı. Dünya Pedagoji Cemiyeti Başkanı olarak gitti. O kadar değerli. Düşünün. Son haddine gelmiş. Emekli olmuş. Dünya Pedagoji Cemiyeti'nin başkanı olmuştu Hausmann. Bunun yazılışı da şu. Ben Felsefe Arkivi diye bir dergi çıkıyor her ay. Onun abonesiydim. İlginç tarafı tam adam öldüğü zaman Türkiye'de 11 yıl falan kalıyor. Yanlış kalmadıysa hatırımda.
1948'de kaybetmişler.
Tamam, 48'de.
Stockholm'da hayatını gözüne.
Evet. Ama burada rahatsızlanıyor, öyle gidiyor. Öldüğü zaman o arkiv dergi kalın biçimde çıktı ve tamamı bununla ilgili, adamın özelliğiyle ilgili ve ben oradaki aldığım bilgileri, mesela ön söz bilmem neler, birçok girişler vesaire, oradan alan bilgilerle tamamladım ve kitap haline geldi ve bu ders notuydu, kitap değildi bu. Öğrencilerin ders notu ve o ders notları gelişe gelişe kitap gibi, yani elden ele geçiyor. Onları daha sonra hoca gözden geçiriyor. Talebeler onu kendi aralarında kullanıyor. Eğer ben bu kitabı basmasaydım böyle bir kitap olmayacaktı. Ders notu olarak atılacaktı.
Çok değerli ve insanın anlam arayışında, yaşamdaki varlığıyla ilgili anlam arayışında ışık tutacağını düşünüyorum bunları okumak, buradaki bilgiler.
Özelliği de bu. Evet. Çok ama hala bakın mesela öyle ki o kitap aslında bakarsanız ikinci baskı olacak.
Burada aslında bir hazine var değil mi hocam?
Ön tarafta herhalde baskısı var.
Evet, bu ikinci baskısı.
Aslında o ikinci baskı 3 de burada yaptı, 5. Yani çok ilginç.
Durumu bu.
Yani biz şimdi hocam şunu anlıyoruz. Bizim çok okumamız gerekiyor.
Ama pek de öyle okumuyoruz.
Okumamız, öğrenmemiz, kendimizi geliştirmemiz, aydınlanmamız gerekiyor.
Çok doğru, çok.
Eğer okumazsak, öğrenmezsek başkalarının söylediklerine inanmakla geçirebiliriz belki ömrümüzü.
Evet. İnan.
Başkalarının bildiklerini benimseyerek belki hakikati kaçırabiliriz bu noktada.
Evet. Çok doğru.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.